Ev İdaresi Kabahatler Kanunu. Yaptığım hiçbir işe saygı duymamışım bugüne kadar. Emeğime nankörlük, sebatıma ihanet etmişim. Yo, beni öyle emek düşmanı sanmayın. Kendime öyleymişim ben, kendime. Harcadığım mesai, uğraşmam, didinmem, yaratmam hepsinin doğal şeyler olduğunu zannedermişim. Benim yaratılışımdan gelen hayatımın en en doğal akışı. Öyle gördüm, öyle yetiştirildim. Kıymet vermediğim emeklerin beni cezalandırdığında anladım bunu. Kabahatlerin beni aştığında, ucuz emeğimin pahalı bedellerinde. Kendini takdir etmesini, kendini satmasını bilmeyen emeğini kim niye görsün? Gözüne gözüne sokmak istediğim o kadar çok şey vardı ki. Yemek emek ister. Ütü, çamaşır, bulaşık, temizlik, alışveriş hepsi birer mesai, vakit ayırdığım bir çaba değil mi? Ah zavallı kendim. Maymun gibi kolların uzaya uzaya taşıdığı market poşetleriyle eve girdiğinde, aferin kız, beşerden on kilo ta nerelerden taşıdın, bir kahveyi hak ettin, dedin mi hiç? Yok. Ya akşam yemeğinden sonra? Karma karışık bırakılmış sofrada her biri bir yana kaçmış aile üyelerinden birisi. Annem sen geç içeri, ben toplarım masayı ya da sen seversin bir kahve, yapayım sana şöyle bol köpüklü. Dedi mi? Yok. Bekleye dursan kahveyi. Senin naturanda sabah kahvesi var. Self servis canım. Yemek artıklarıyla kurduğun duygusal bağa acilen son ver, duydun içeriden gelen zilin sesini. Çay demlenmedi mi hala? Azıcık daha demini alsın, hemen getiriyorum. Hemen ne getiriyorsun? Masa toplanacak, bulaşıklar makineye yerleştirilecek. Makineye kocaman bir alkış burada. Allah seni başımdan eksik etmesin. Mısır patlatılacak, küçüğe meyve soyulacak. Ders çalışıyor yavrum. Üçüncü senesi inşallah bir yerlere kapı atacak. Büyük duşa girdi. E o da yorgun tabii, işten geldi. Saçını başını yapacak, ojesini sürecek, sütlü kahve ister. Yorgunluğunu alıyormuş. Adam desen o da yorgun geldi. Yemeği yiyince de televizyon karşısında mayışması gayet doğal. Bir çayı da çok görmemek lazım. Tatlı yok mu tatlı? Allah seni ne etsin kadın. Tatlı yok iyi mi? Utana sıkıla Ev İdaresi Kabahatler Kanunu'nun bilmem kaçıncı maddesi gereği baş önde. Yok. Asılır tabii adamın suratı. Kaç kaç git çamaşırları topla bari. Dizi de başlamak üzere. Aman yarın tekrarını seyredersin. Ertele ertele, onu da ertele. Aslında hemen şuracıkta ütü yapıversem, cep telefonundan da açsam şöyle romantik bir film. Gündüz çuvala mı girdi? Doğru, gündüz var, çuvalda falan da değil. Hem doğum günümde alınan robot süpürgeyle işim daha da azaldı.
Ya da herkes yatsın ondan sonra yaparım. Kimsenin bilmediği keyfim olan bol köpüklü akşam kahvemi içtikten sonra. Nedense uzun zamandır bir değişik, bir enteresan hissediyorum kendimi. Her şey yolunda rolü üzerime bir beden büyük gelmeye başladı sanki. Sanki ince bir buz tabakasının üzerinde yürüyorum. Öyle korkak, öyle dikkatli, öyle işte ne bileyim. Çok söylenmeye başladım ne? Yorgun muyum? Bıkkın mıyım? Yaşlandım mı? Yoksa yeni katıldığım grubun yan etkileri mi bütün bunlar? Haftada bir oyun günü. Oyun dediğime bakmayın, tabu oynuyoruz. Uzun zamandır bu kadar gülüp eğlendiğimi hatırlamıyorum. Ayda bir günde kitap okuma günümüz var. Ama öyle çok kalın kitapları seçmiyoruz şimdilik. Okuyabildiğimi okuyorum iştahla. Okuyamadığımda da kimse bir şey demiyor. Neler kaçırmışım neler. Aklım hayalim durdu. Evdekiler altın günü sanıyor. Anlamasınlar diye kısır börek kek falan yapıveriyorum sıra bende olduğunda. Anlamasınlar istiyorum. Çünkü çekiniyorum. Duymak istediğim şeyler söyleyeceklerini biliyorum. İşin mi yok? Bu yaşta. Yok artık daha neler koca kadınlar. Elinizin körü diyemeyeceğime göre bilmesinler daha iyi. Lambaderin ışığı altında kahve ve gözyaşına iyi geldi. Telefonun yanıp sönen ışığı kızların sohbeti başlattığını haber veriyor. Lakin hiç laf yetiştiresim yok. Camdan yansıyan aksime gülümsüyorum. Dünden beri fark edilmeyen, muhtemelen yarın sabah da fark edilmeyecek kulak hizasında kestirdiğim kızıl saçlarım. Sarı soluk gösteriyordu, iyi oldu. Hem kırıklar tümden temizlendi. Bulutlar camları bugün sildiğimi çabuk muştulamış. Serin cama dayıyorum alnımı. Seviyorum bu saatleri. Boğaz Köprüsü on dakika, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü on üç dakika, Kadıköy altı dakika yazıları yeşil yeşil yanıp sönüyor. Trafik olursa kırmızıya dönüyorlar. Kendimi bu ara kırmızı neon tabela gibi hissediyorum. Sıkışık. Hem de çok. Benim kaç dakikam kaldı kendime? Elimdeki fincanımı lavaboda sudan geçiriyorum. Bulaşık makinesi durmuş. Sessizce yerlerine yerleştiriyorum. Üzerlerinde kahve, şeker, tuz, çay yazılı kavanozları kontrol ediyorum. Eksikleri doldururken bir hizada olmalarına özen gösteriyorum. Her şey yerli yerinde, sarı bez özenle serildi evyenin kenarına. Kapı girişinde ayaklı askılığın arkasına ittirilmiş deprem çantası. Her girişlerinde illa birinin ittirip kaktırdığı, çoğu kez ay bu da burada ayak altında diye azar işiten küçük seyahat valizi. Uzanıp alıyorum. Evdekiler senin deprem çantası sanıyorlar. Bir yerde doğru ama hangi depremin? Pardösümü giyiyorum usulcacık. Kol çantamı çapraz takarken içindeki anahtarları yavaşça duvara çakılmış ev şeklindeki anahtarlığın penceresine asıyorum.
Gelecek günlerin giden günlerime benzemesini istemiyorum. Deprem çantamı alıyorum. Artık ev idaresi yöntemlerimin tedavülden kalktığı evimden çıkıyorum. Sensörlü lamba beni görünce ışıldıyor, asansörün katta olduğunu söylüyor. Döner miyim? Bilmiyorum. Ardımda nasıl bir anı bırakacağıma bağlı.